Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kuşum böyle. Şu an ötüyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Güzel bir kuş yani, bakın. Videodayım arkadaşlar şu anda.
Ay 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 tüle yapıştı.
Ne?
Tüle takıldı. Bu tülü biraz daha indirelim. Zaten yemlik orada.
Çıkacak ama çıkacak. Peki video çekiyorum, nasıl çekeceğim?
Çek şu taraftan.
Ama gölge ediyorsun, görünmüyor.
Dur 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 dur.
Kuş zaten kapkara bir şey. Arkadaşlar görüyorsunuz alışkan.
Salla. Salla. Salla kafayı, salla salla. Abi görmüyor musun? Bize bayağı alıştı.
Birkaç daha kafeste dursa. Arkadaşlar muhabbet kuşu yemi. Kadir şunu yedir görsünler. Yere koyun.
Bu şu anda delirdi ya, yemez. Bu şu anda delirdi, o yüzden yemez. İstersen bir deneyeyim. İki tane şu anda yemez. Al bak, birini düşürdü. Öbürünü de kesinlikle düşürecek. Al bak, yemiyor.
Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.